Yirmi beşinci Söz Mu'cizât-ı Kur'âniye Risalesi ikinci Şule ikinci Nur altıncı Nükte-i Belagat. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Altıncı Nükte-i Belagat. Kah alıyor ki ayet geniş bir kesrete ahkam-ı rububiyeti serer, sonra birlik ciheti hükmünde bir rabıta-i vahdetle birleştirir veyahut bir kaide-i külliye içinde yerleştirir. Mesela Vesi'a kürsiyü's semavati vel arda ve la ya'uduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim. Onun hakimiyet ve saltanatı gökleri ve yeri kuşatmıştır. Gökleri ve yeri tasarrufu altında tutmak onun kudretine ağır gelmez. Her şeyden yüce ve her şeyden büyük olan da ancak O'dur. Bakara Suresi iki yüz elli beşinci ayet. İşte Ayetül Kürsi'de on cümle ile on tabakayı tevhidi ayrı ayrı renklerde ispat etmekle beraber menzellezî yeşfe'u indehu illâ biizni. Onun katında onun izni olmaksızın kim şefaat ede, edebilir? Bakara Suresi iki yüz elli beşinci ayet. Cümlesiyle gayet keskin bir şiddetle şirki ve gayrın müdahalesini keser atar. Hem şu ayet İsm-i Azam'ın mazharı olduğundan hakaik-i ilahiyeye ait manaları azami derecededir ki azamiyet derecesinde bir tasarruf-u rububiyeti gösteriyor. Hem umum semavat ve arza birden müteveccih tedbir-i uluhiyeti en azami bir derecede umuma şamil bir hafiziyeti zikrettikten sonra bir rabıta-i vahdet ve birlik ciheti o azami tecelliyatlarının menbalarını ve hu aliyyül azim ile hülasa eder. Ve huvel aliyyül azim, her şeyden yüce ve her şeyden büyük olan da ancak O'dur. Hem mesela Allahu'llezî halakas semâvâti vel arda ve enzele mines semâi mâen ve ahrace bihi mines semerâti rizgan lekum ve sahhara lekumul fulke litecri fi fil fil bahri bi emrihi ve sahhara lekumul enhar ve sahhara lekumuş şemse vel gamere daibeyni ve sahhara lekumul leyle ven nehar ve atâkum min külli mâ sa'altumuhu ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha.
O Allah ki gökleri ve yeri yarattı. Gökten de bir su indirdi ki onunla sizin için rızık olarak meyvelerden bitirdi. Onun emriyle denizde seyretsinler diye gemileri sizin hizmetinize verdi. Nehirleri de yine sizin hizmetinize verdi. Birbirine, birbiri ardınca dönüp duran güneşi ve ayı da sizin hizmetinize verdi. Geceyi ve gündüzü de sizin hizmetinize verdi. O, sözünüz ve halinizle istediğiniz her şeyden size verdi. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. İbrahim Suresi otuz iki ila otuz dördüncü ayetler. İşte şu ayetler evvela Cenab-ı Hakk'ın insana karşı şu koca kainatı nasıl bir saray hükmünde halk edip semadan zemine ab-ı hayatı gönderip insanlara rızkı yetiştirmek için zemini ve semayı iki hizmetkar ettiği gibi zeminin sair aktarında bulunan her bir nevi meyvelerden her bir adama istifade imkanı vermek, hem insanlara semere-i sahillerini mübadele edip her nevi medar-ı maişetlerini temin etmek için gemiyi insana musahhar etmek, gemiyi insana musahhar etmiştir. Yani denize, rüzgara, ağaca öyle bir vaziyet vermiş ki rüzgar bir kamçı, gemi bir at, deniz onun ayağı altında bir çöl gibi durur. İnsanları gemi vasıtasıyla bütün zemine münasebetler etmekle beraber ırmakları, büyük nehirleri insanın fıtri birer vesayeti nakliyesi hükmünde tesir, hem güneşle ayı seyrettirip mevsimleri ve mevsimleri ve mevsimlerde değişen münim-i hakikinin renk renk nimetlerini insanlara takdim etmek için iki musahhar hizmetkar ve o büyük dolabı çevirmek için iki dümenci hükmünde halk etmiş. Hem gece ve gündüzü insana musahhar, yani hab rahatına geceyi örtü, gündüzü maişetlerine ticaretgah hükmünde tesir etmiştir. İşte bu niam-ı ilahiyeyi tadat ettikten sonra insana verilen nimetlerin ne kadar geniş bir dairesi olduğunu gösterip o dairede o dairede de ne derece hadsiz nimetler dolu olduğunu şu ve atakum min kulli ma sa'altumuhu ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha fezleke ile gösterir. Yani istidat ve ihtiyacı fıtri lisanıyla insan ne istemişse bütün verilmiş. İnsana olan nimet-i ilahiye tadat ile bitmez, tükenmez. Evet, insanın madem bir sofra-i nimeti semavat ve arz ise, evet insanın madem bir sofra-i nimeti semavat ve arz ise o sofradaki nimetlerden bir kısmı şems, kamer, gece, gündüz gibi şeyler ise elbette insana müteveccih olan nimetler had ve hesaba gelmez. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.